Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yeni bir seriye başlıyoruz. Binbir Gece masallarını sizlere sunmaya çalışacağız. Her videoda bir masala yer vereceğiz. Umarız ki bu masallarda hoşça vakit geçirirken dersler de çıkarabiliriz. Bu serinin ilk videosunda sizlere Binbir Gece masalının doğuş öyküsünü anlatmaya çalışacağım. Sasani günlüklerinde yazıldığına göre Sasaniler İran'ı önceleri yönetenlerdir. Dönemin en mükemmel insanı olarak bilinen bir şah vardı. Bu şah onurlu bir insandı. Uzun süren saltanatın ardından vefat edince yerine büyük oğlu tahta geçti. Şehriyar sevecen, bilge, hoşgörülü bir insan olarak hükümdarlığa başladı. Bu durum ta ki karısının ihanetine tanık olana kadar sürdü. Bu olayın ardından tüm kadınların kötü ve hain olduğuna hükmetti. Onların kötülüklerinden çekinmeye olanak vermeyecek bir yol buldu. Bu yol maalesef çok zalimceydi. Bugün evleneceği kadını yarın öldürmeye dayalı bir yoldu. Veziri her gün ona bir kız getirmekle görevliydi. Böylece her gün bir kızla evlenecek ama ertesi gün o kız ölecekti. İnsanlığa sığmayan bu hareket halkta dehşet yarattı. Sultana duyulan sevgi ve saygı halkın gözünden tamamen silindi. Bu dehşet görevi mecburen alan vezirin iki tane kızı vardı. Büyüğünün adı Şehrazat, küçüğünün adı ise Dinarzat'tı. Büyük kız küçüğünün aksine sık rastlanılmayan bir cesarete, güçlü bir zekaya ve müthiş bir belleğe sahipti. Olağanüstü güzeldi ve erdem sahibiydi. İşte vezir bu kızını çok severdi. Şehrazat bir gün ona, "Babacığım, sizden bir iyilik isteyeceğim. Bunu benden esirgememenizi özellikle rica ediyorum. Sultanın yapmakta olduğu zulmü durdurmak konusunda bir fikrim var. Kızlarını çok acı, çok feci biçimde kaybeden bu kadar ailenin o çok haklı korkularını ortadan kaldırmak istiyorum." Vezir cevap verdi. "Amacın gerçekten övülmeye, şükranla karşılanmaya değer kızım. Ancak ilacını bulmak istediğin hastalık bana çaresiz, devasız gibi görünmektedir. Bunu nasıl yapacaksın evladım? Düşüncen nedir?"
Şehrazat devam etti. Babacığım, madem ki sultan her gün evlenmektedir, şu halde karısı olma onurunun bana verilmesine yardımcı olmanızı rica ediyorum. Şaşkına dönen vezir, aman Allah'ım, aklını mı kaçırdın kızım? Bu kadar tehlikeli bir şeyi benden nasıl istersin? Bu düşüncenin sana neye mal olacağını hiç düşündün mü? Evet babacığım, düşündüm. Üzerine koştuğum tehlikenin ne olduğunu da biliyorum. Ama bu tehlike beni korkutmaz. Vezir, hayır olamaz. Seni böyle korkunç bir tehlikeye atamam. İzin veremem. Kabul etmem, razı olmam. Bu nasıl olur kızım? Sultan hançeri göğsüne saplamam için emir verince ona boyun eğmem gerek. Düşün bir kere, bir baba için ne acı iştir bu. Lütfen babacığım, duygu ve düşüncelerimle ısrar etmemi kötü karşılamayınız. Sizinle böyle konuşmaya cesaretimden dolayı da beni lütfen bağışlayınız. Boşuna karşı çıkıyorsunuz. Çünkü gidip kendimi sultana tanıtacağım. Hiçbir şey diyemeyecek hale gelmiş olan vezir sonunda teslim olur ve çok kötü hissetmesine rağmen gelecek düğüne Şehrazat'ı getireceğini haber vermek için Şehriyar'ın yanına gider. Sultan vezirinin katlanmış olduğu bu fedakarlığa oldukça şaşırarak kızınızı bana teslim etmeyi nasıl düşünüyorsunuz der. Vezir, hünkârım, o zaten kendini teslim etmeye karar vermiş. Kendisini bekleyen üzücü son onu hiç korkutmuyor ve zat-ı şahanenizin yalnız bir gece için karısı olmak onurunu hayata tercih ediyor. Sultan, sakın kendi kendinizi aldatmayınız. Şehrazat'ı buraya getirmekle yarın onun hayatına son vermiş olacaksınız. Bu sözlerden sonra kızını getirmesi için vezire gereken izni verir. Vezir bu haberi Şehrazat'a götürdüğü zaman kız sanki dünyanın en güzel şeyine kavuşmuş gibi haberi sevinçle karşılar. Artık sultanın karşısına ne durumda ne kılıkta çıkacağını düşünmekten başka bir işi kalmamıştır. Ama hareket etmeden önce kardeşi Dinarzat'ı gizlice yanına çağırarak ona, sevgili kardeşim, çok önemli bir işte senin yardımına muhtacım.
Bunu geri çevirmemeni rica ediyorum. Babam beni sultana götürecek ve onun karısı olacağım. Bu haber seni korkutmasın. Sultanın karşısına çıkar çıkmaz kardeşimle bir gece daha yan yana olmak istediğimi, bu nedenle yanımda yatmana izin vermesini rica edeceğim. Eğer bu izni alabilirsem yarın sabah günün doğmasına bir saat kala beni uyandırmayı unutmazsın ve bana şu sözleri söylersin. Kardeşim, eğer uyumuyorsanız neredeyse doğacak olan günü beklerken bildiğiniz o güzel masallardan birini bana anlatmanızı rica ediyorum. Ben de bunun üzerine sana bir masal anlatacağım ve sanırım böylece bütün halkı içinde bulunduğu o müthiş felaketten kurtarmış olacağım. Dinarzat kendisinden istenmiş olan şeyi memnuniyetle yapacağını söyleyerek ablasına söz verir. Akşam olunca vezir Şehrazat'ı saraya götürür. Sultan genç kızı çok güzel bulur ve onun güzelliğinin büyülü etkisi altında kalır. Ama gözlerinin yaşlı olduğunu görünce bunun nedenini sorar. Şehrazat, bir kız kardeşim var. Birbirimizi çok seviyoruz. Kendisini bir kez daha görmem ve ona veda edebilmem için geceyi benim odamda geçirmesine izin vermenizi diliyorum. Şehriyar isteğe razı olur ve Dinarzat çabucak getirilir. Ortalığın ağarmasına bir saat kala uyanmış olan Dinarzat, ablasının kendisinden istemiş olduğu şeyi yerine getirmekte kusur etmez ve yüksek sesle, "Kardeşim, eğer uyumuyorsanız neredeyse doğacak olan günü beklerken bildiğiniz o güzel masallardan birini bana anlatmanızı rica ediyorum. Ne yazık ki bu masalı belki son kez dinleyeceğim." Şehrazat kardeşine cevap verecek yerde sultana döner. "Efendimiz, kardeşimin bu isteğini yerine getirmeme izin verirler mi?" Sultan, memnuniyetle. Bunun üzerine Şehrazat sultanı daima merakta tutacak bir zalim kararını uygulamasını günden güne geri bırakacak amacıyla en ilgi çekici yerinde kesmeyi unutmaksızın masallarını anlatmaya başlar. İşte arkadaşlar, Binbir Gece masalları bu şekilde başlamaktadır. Bir sonraki videomuzda ilk masalımızla devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.